Amazon'un kuralları gereği eğer doğru dropshipping yapmak istiyorsanız ara deponuzun olması şart. Ara deponun ne olduğunu söylemeden önce stoksuz e-ticaretin yani dropshipping'in nasıl yapıldığını söyleyeyim. Bunu anlattıktan sonra da ara depo kavramını daha iyi anlayacaksınız. Stoksuz e-ticaret dediğimiz Amazon'da satış yönteminde birinci olarak ürünleri bulduğumuz tedarikçilerden satın almaya gerek kalmadan mağazamızda listeliyoruz. Yani ürünleri listelemek için bir ücret ödemiyoruz. İkinci olarak da listelediğimiz bu ürünlerden herhangi birini müşteri satın aldıktan sonra biz de gidip aynı ürünü kendi tedarikçimizden satın alıyoruz. Satın aldığımız ürünü direkt olarak müşterimizin adresine göndermek yerine önce bir ara depoya, ara depodan da müşterimize göndermemiz gerekiyor. Bu şekilde Amazon'un satış politikalarına da uymuş oluyoruz. Ara depoya genelde ürünler iki gün içinde varıyor, bir hafta içinde de müşterimizin eline ulaşıyor. Ara depoya göndermemizdeki ana sebep dediğim gibi Amazon'un satış politikalarına uymak. Peki ara depoya bir müşterimiz ürünü satın aldıktan sonra gönderdiğimizde ara depoda nasıl bir işlemden geçiyor? Birinci olarak ürün ara depoya ulaştığı gibi kargo paketinden çıkarılıp orijinal paketindeyken ve yeni kargo paketine geçirilirken fotoğrafları çekiliyor. İleride gerekirse talep edip bu fotoğraflara ulaşabiliyoruz. İkinci olarak eğer ürünü satın aldığımız tedarikçinin bilgileri ya da satın aldığımız ücrete dair herhangi bir fatura ya da kağıt varsa çıkarılıp bizim mağaza adımız ve ürünü bizden satın alırken ödenen ücretin faturası kargonun içine konuluyor. Örneğin bir ürünü müşteri bizden yüz dolara satın aldıysa biz de aynı ürünü altmış dolara aldıysak altmış dolarlık faturayı müşterimizin görmesini istemeyiz. Bu yüzden tedarikçimize bu faturayı eklememesini söylüyoruz. Bazı durumlarda her ne kadar söylemiş de olsak ekleyebiliyorlar. Bu durumda ara depoda bu bilgilerin çıkarılması ürünü sahiplenmek açısından oldukça önemli bir yer teşkil ediyor. Üçüncü olarak da eğer istersek kargonun içine bir not yazdırıp müşterilerimize bizi seçtikleri için teşekkür edebiliyoruz. Böylelikle beş yıldız reytingimizin artmasına da büyük bir katkı sağlamış oluyor. Neden ara depo kullanarak bu kadar ekstra iş yapıyoruz derseniz de Amazon'un satış politikaları nedeniyle sattığımız ürünleri sahiplenmek, fatura kontrolünü daha iyi yapabilmek, kargo kutusuna kendi mağaza adımızı ekleyebilmek için bu tarz bir ara depo kullanmamız şart. Ayrıca kullanacağımız ara depoyla bizim aramızda bir sözleşme de olacak. Hem sizin hem de ara deponun tüm bilgileri bu sözleşmede yer alacak. Bu arada bir sorunuz varsa ister yoruma yazın, ister bana özelden gönderin. Her yorumu ve mesajı en kısa sürede cevaplıyorum. Ara depoyu kullanmak burada anlattığım gibi çok karmaşık bir şey değil. Bir kere satışlar başladıktan sonra bu ara depoyu otomatik olarak yaptırıyoruz. Acaba ürünüm depoya gitti mi, şu an nerede diye merak etmenize gerek kalmıyor. Her şeyi kullandığımız yazılım sayesinde oldukça kolay bir şekilde takip edebiliyoruz. Bizim tek işimiz sipariş geldiğinde tedarikçimizden satın almak ve depomuza göndertmek. Kullandığımız sistem sayesinde depomuz tam olarak ürünün nereye gideceğini biliyor. O yüzden bir kere ayarlarımızı yaptıktan sonra tekrar ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Son olarak da fiyatlandırmaya değinmek istiyorum. O da şu şekilde işliyor.
Bizden satın alınan ürünü tedarikçimizden satın alıp ara depo kullanmadan direkt olarak müşterimize gönderseydik bir kargolama bedelimiz olacaktı. Ama ara depo kullandığımız zaman bu kargolama bedelini depomuza gönderirken ödemiyoruz. Böylece oradan bir karımız oluyor diyebiliriz. Kargolama ücretinden yaptığımız bu karımızı depomuza ödüyoruz. Bazen ara depodaki maliyet biraz daha fazla tutabiliyor. Ama ara deponun yaptığı işi göz önüne aldığımız zaman ve ürünü müşterimize göndermesi için bu ücret gayet uygun. Böylelikle Amazon mağazamızı tamamen Amazon kurallarına uygun bir şekilde işletmiş oluyoruz. Bu işlemler anlattığım kadar karışık değil. Birçok şeyi otomatikleştirebiliyoruz. Siz de başladığınız zaman ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Eğer bir sorunuz varsa ister yorum kısmından yazabilir, ister direkt olarak bana ulaşabilirsiniz. Yakında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.